Almanya Ligi ve Fransız futbolcuların olduğu güzel bir kadro kurmaya çalıştım. Heyecanı yüksek, karşılıklı gollerin olduğu güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum. İnşallah sizler de izlerken keyif alırsınız. Buyurun videoya geçelim.
Still level here, but the pressure escalating. Has someone to play it to.
Evet, kanattan Kostic ile bir atak geliştiriyoruz Nkunku'ya. O da tekrar dışa çıkartıyor.
Can he take advantage? And a goal!
Top savunmaya da çarpıyor.
A significant deflection, and no wonder the goalkeeper is looking up at the sky in disbelief.
Biraz şansın da yardımıyla bir sıfır öne geçiyoruz. Kostic.
To match it.
Evet, rakibimiz bir korner kullanıyor.
Well, these fans have had to be patient. Could this be the equaliser?
Fekir.
A goal!
Evet, attığımız golün bir benzerini yiyoruz bu sefer de.
Real excitement, a back and forth type of game.
Top savunmaya çarpıyor.
Now they're level.
Kaleciyi de yanıltıyor. E, maalesef durum bir bir.
Vinicius. And a goal!
Evet, burada yine bir adam paylaşımı hatası.
This is why we adore this game.
Rakibimiz Diatta ile iki bir öne geçiyor.
Late drama, and now they're in front.
Dakika seksen iki.
Just look at this again. The combination, unless they show more quality going forward, there's just no way back.
Alphonso Davies Zakaria'ya. Zakaria'dan güzel bir üçgen.
And a good-looking ball.
Oradan evet Goretzka'ya güzel bir pas.
And a goal. It was served up on a silver platter for him.
Güzel bir takım oyunuyla iki iki beraberliği yakalıyoruz.
Well, the keeper didn't have too much time.
Dakika yüz on uzatmalara gidiyor maç. Hakimi Adama Traore'yi kaçırıyor.
Well, they're certainly thinking about a winner.
İçeride Aubameyang.
Aubameyang at the ready.
Güzel bir orta.
Oh, a moment of pure class!
Evet. Dakika yüz on. Durum üç iki.
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Güzel bir gol. Güzel bir takım oyunuyla üç iki öne geçiyoruz.
Poor pass.
Rakibimiz oyuncu değişikliği yapıyor. Buralarda son saniyeler. Maç bitmek üzere.
And so the referee blows for full time, and it goes down.
Rakibimiz biraz sinirleniyor. Sonuç olarak üç iki kazanıyoruz. Diğer maça geçelim. Güzel bir İngiltere Ligi kadrosu. Yine Fransız futbolcuların olduğu ve Fekir'in olduğu. Bakalım nasıl sonuçlanmış.
The keeper was never likely to be in trouble then.
Evet, burada kaleci bir gol hediye eder gibi oluyor.
And fired against the crossbar.
Burada Haaland
Can they put it away? Nicely.
yani kötü kaçırıyor. Şanssız orada.
Fekir. Can he put them in front?
Burada oyuncu seçtiğim halde baskı yapmadı.
Yes is the emphatic answer. And you have...
Rakibimiz son ile bir sıfır öne geçiyor.
Dembele. Can he finish?
Burada basit bir savunma hatası.
And a goal!
Burada kendi hatam.
Cause for celebrations again.
Evet, buna bir şey diyemem. Rakip iki sıfır öne geçiyor Emre burada.
Two in front.
Evet.
Opportunity to deliver the cross.
Taç ile başladık. Kostic güzel bir çalım.
In it goes to reduce the deficit.
Alphonso Davies'i görüyor. On iki bir ve hemen bir oyuncu değişikliğiyle karşılık vermek istiyoruz maça.
Still very much alive and kicking. Well, still an issue here.
Oyuncu değişikliklerimizi yaptık.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Dembele Aubameyang'ı bekliyor kaçmasını. Güzel bir pas.
Well, they could run onto it here.
Kaleciyi açıyor rakibimiz.
And a goal!
Güzel bir aşırtmayla durum iki iki oluyor.
My goodness, they've changed the course of this game.
Evet, rakibimizi biraz sinirlendiriyoruz burada.
Level now.
Fekir.
Evet. Birinci tackle.
This could square the game.
Kendi oyuncusuna çarpıyor.
And it has! Such late excitement.
Saçma sapan bir gol yiyoruz. Durum üç üç oluyor.
And no wonder they're jumping for joy.
Elimizden geleni yaptık orada artık.
Genuine menace.
Yapacak bir şey yok. Rakibimiz bir duran top kullanıyor. Duran top şansı yakalıyor daha doğrusu. Bir free kick bakalım nasıl sonuçlanıyor.
Well, I must admit, Stuart Land.
Az farkla out'a çıkıyor. Adama Traore.
Adama.
Güzel bir L bir üçgen.
Aubameyang.
Aubameyang bizi dört üç öne geçiriyor.
Oh, and it goes! Now he has his hat-trick.
Güzel bir gol.
A special moment for him. Well, if you...
Evet, baktım rakip baskı yapmıyor. Ben de bekledim.
And there it is, the final whistle.
Evet. İkinci maçımızı da kazanıyoruz. dört üç.
This will do nicely. The outcome they were after.
Yeah, that's a great result for them, Derek.
Aubameyang'ın hat-trick yaptığı güzel bir maç.
I thought
Bakalım üçüncü maçımız nasıl sonuçlanmış. Burada da İngiltere Ligi'ydi.
And he's through here.
Burada rakibimiz güzel bir takım oyunuyla bir sıfır öne geçiyor.
And a goal! They start as they mean to continue.
Güzel kaçırdı oyuncusu Antonio.
They make... Dembele.
Dembele ile güzel bir L bir üçgen daha.
Haaland. Haaland.
Holland'dan Holland, Haaland herkes farklı söylüyor ama nasıl telaffuz ediyorsanız ona göre söylerim.
And it's in! All square again. What a match this is turning out to be.
Diğer videoda.
So in
Holland diye söyleyeyim ben. Spikere uyuyayım. Durum bir bir.
And the counter looks on here. Options available.
Güzel bir baskıyla topu kapıyoruz.
Well, they've won the ball back quickly. Oh, a perfectly timed pass.
Evet, güzel bir gol.
And a goal!
Aubameyang rakibimizin bize attığı gole benzer bir gol.
He's put it away! A celebratory moment!
iki bir öne geçiyoruz.
And the ball is beautifully disguised ball.
Biraz geç kaldık.
And now can he keep calm? Oh, a goal! And that...
Yapacak bir şey yok burada.
Promising attack, this.
Durum iki iki. Dakika seksen yedi.
Antonio. Can they forge ahead?
Antonio maalesef
Yes is the answer. And that could be oh so important.
savunmaya biraz çalışmamız gerekiyor. Malen'le durum üç iki, dakika seksen dokuz. Son şansımız, yapacak bir şey yok. Risk alıyoruz.
Well, getting it forward, but they need an equaliser.
Haaland, Hernandez'e. Tekrar Haaland.
Haaland, real chance.
Güzel değerlendirdik.
Oh, a goal! An equaliser in the closing.
üç üç. Maç uzatmalara gidiyor.
And a little too close to the keeper in the end. Now it is all about the penalty shootout.
Penaltılar. Çok şanslı olduğum söylenemez genelde penaltılarda ama bakalım nasıl sonuçlanmış.
And that is when you need your goalkeeper.
Evet, kötü sonuçlanmış ilk, ilk şutumuz.
Can he remain calm?
Oh, a superb save.
Evet, rakibimiz de kaçırıyor. Güzel bir kurtarış. Güzel tahmin ettik. Hadi Aubameyang. Sola bakıyor gibi mi? Ya da kurtarıyor.
And the penalty converted here.
Bakalım sağa baktı ama bir saniye geç kaldık.
And there it is. Perfectly executed.
bir bir. Haaland.
And he's beaten the keeper.
Güzel bir penaltı. iki bir. Bakalım nereye olacak.
Clinical as always, in front of goal.
Evet, güzel oldu. Terse yatırdı.
Can he keep his cool?
Dembele.
And he finds the net.
Rakip son anda <laughs> kaleciyi hareket ettiriyor.
He could hardly miss. Can he get the better of the keeper?
Renato Sanches.
And the keeper denies them from the spot.
Ve kurtarıyoruz Babis'te.
It all falls on his shoulders.
Bravo.
If he scores, they win.
Goretzka. Atarsa kazanıyoruz.
And the penalty to win it.
Evet.
Well, what a penalty this is. He was under so much pressure, but he's finished it really well.
Üçüncü maçımızdan da galibiyetle ayrılıyoruz. Zordu. Son saniyede attık. Ucuz yırttık diye denilebilir. Dördüncü maçta bakalım ne yapmışız.
Mike Maignan begins in goal. Federico Chiesa starts with Steven El Shaarawy
Güzel bir kadro.
Hang on, Derek, what a chance this
Olan.
out wide.
is.
And choose Dybala.
Yani bu da kötü oldu.
Can they forge ahead?
Karşılıklı pozisyonları birer birer harcıyoruz rakiple.
It's still alive.
Bakalım ilk golü kim atacak?
Not a time for cool heads.
Well, I still don't know how he kept that out, Derek.
Güzel bir paslaşma.
It's a fan.
Oh, wait a minute.
Güzel bir zamanlama Benzema.
They could be in here.
Bu maç Benzema'yı tercih etmiştim.
And there it is. one nil.
Bakalım.
Their efforts have been rewarded.
Şu an için güzel bir başlangıç yaptı.
And look at the celebration.
Sonunu getirebilecek mi bakalım. Durum bir sıfır Benzema.
So the action continues. Will there be a swift response from Albion?
Rakibimiz çalım atmaya çalıştı orta sahada. Biz verkaçlarla
Oh, lovely incisive pass.
geliyoruz. Çok güzel bir takım oyunu.
He just needs to keep a cool head.
Yani keşke golden ziyade rakibimizin o müdahalesi, keşke hakem biraz şey yapsaydı, oyunu algılamadı.
Two goals in rapid fire fashion and looking very comfortable here.
Penaltı kırmızı kart olabilirdi orada.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Yine Benzema. Yine Haaland'a.
Oh, big chance. And a goal!
Evet. Biraz bencillik yapıyor ama sonuçta golünü atıyor.
What a magnificent display. It's such a one-sided contest here.
Durum üç sıfır.
Well, you... Oh, what a perfect ball now.
Güzel bir pas.
How about this? A goal!
Haaland dört sıfır.
How about that?
Evet, rakibimiz çıktı. Dördüncü maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz.
Bakalım beşinci maç nasıl sonuçlanmış. Evet, Kostic'ten kanattan geliyoruz.
He's found a pocket of space. Good vision. Can he get onto this?
Bu video yani bildiğin N bir üçgen olmuş ama <laughs> yapacak bir şey yok.
In it goes! An early goal. No wonder they're looking confident in possession.
Holland bir sıfır.
Oh, he's through here.
Burada biraz evet rakip çıkmakta haklı.
And the keeper nowhere to be.
<laughs> Saçma sapan bir gol atıyoruz. Evet. beşinci maç mıydı? beşinci maçı da kazandık. beşinci maç evet galiba beşinci maçtı. altıncı maça geçelim. Bakalım rakibimiz. Evet, güzel bir kadro. Yattı. Boateng.
Mohamed Salah now. Antonio.
Farklı olduğunu düşünüyorum ama bir sıfır rakibimiz öne geçiyor.
And a goal to give the... Effective, good high pressing. Good tackle.
Biraz sonuç veriyor.
Benzema takes it forward now.
Holland'dan Benzema
Goretzka. A goal!
Goretzka'nın önünde kalıyor.
Real excitement. Up.
Durum bir bir.
Alphonso Davies.
Kostic'i güzel kaçırdık.
Quick ball into the area.
Holland harika bir takviye.
Can they take the lead?
Durum iki bir.
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
Benzema.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Evet, ilk yarının son atağını biz geliştiriyoruz.
Good vision. Can he get onto this? Oh, in with a chance.
Benzema bravo.
And a goal!
Durum üç bir.
Cause for celebrations again. Two in front.
Evet, rakibi biraz kızdırıyor gibiyiz. Dört sevinçlerle. İşe de yarıyor evet. <laughs> Rakibimiz bu sevinçten sonra çıkıyor. altıncı maçımızdan da galibiyetle ayrılıyoruz. Bakalım yedinci maçta rakibimiz rakibimizin kadrosu nasılmış daha doğrusu. Yani çok da şey değil, İngiltere gibi kadrosu.
Haaland. Well, he could run onto it here.
Benzema güzel indirdi.
Chances on.
Holland kaleciyi de bir, bir iki adım oynattı.
That is a majestic goal!
Durum bir sıfır.
Volleyed home. Who can they pick out? Vital intervention. Oh, it's an own goal!
Evet, biraz yine savunmaya çarpıyor.
A moment he would love to be able to forget.
Hernandez mi? Goretzka mı? Tam bir göremedim.
Well, no question about this. As you can see, this will go down as an own goal.
Oo, biraz evet yine bir şans golü. <laughs> Durum iki sıfır.
Cuts it back. And there is the goal!
Evet, rakibimiz karşılık veriyor.
Well, that changes the equation, and they have the momentum now.
Durum iki bir.
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and the finish is clinical.
Yani güzel gol.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Güzel çevirmiş içe. Pogba.
And the ball is moving again.
Dakika elli sekiz iki bir.
Great ball from Sterling. Oh, a goal!
Offside'ı bozmaya çalıştık.
That levels it in the...
Rakip cezalandırdı. Durum iki iki.
Able to prop it. Can he finish? Oh, great block.
Evet, olması lazım.
Oh, the penalty's been given.
Evet.
Late drama here, and how costly could that prove to be?
Evet, en iyi olduğumuz yer penaltı.
And it has been judged to have been a bookable offence.
Well, I think the referee's got that.
Hadi bulmak zorundayız.
And slots it home.
Bravo.
Well, his heart might have been...
Durum üç iki. Rakibimiz yine çıkıyor. yedinci maç mıydı? yedinci maçı da kazanıyoruz.
Theo Hernandez.
Rakibimiz güzel paslaştı.
To jump in front. That's a great stop.
Güzel bir kurtarış.
Well, he's really...
Ball over the top. Still possibilities.
Evet, karşılıklı pozisyonları yine harcıyoruz.
He's blocked it.
Well, well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Korner kullanıyoruz bakalım. Buraya koşturduk oyuncumuzu.
Played over. Oh, in it goes at long last.
Polat, bravo. Güzel taktik.
Deadlock broken. Will that be the one that gives them the win?
Burada çok atak olmuyor. bir sıfır kazanıyorum diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Devamı var mı?
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Evet. bir sıfır kazanıyoruz.
Well, Derek.
yedinci maçımızdan da galibiyetle ayrılıyoruz. Evet. Şu an evet, Vinicius Junior çıkıyor paketlerden. Oyuncu seçiminden daha doğrusu. Diğer oyuncu ise Galeno galiba. Galeno'yu seçiyordum. Evet, Galeno. Diğer paketlerden de çıkmış. Bir de onlara bakalım. Evet. Jumbo Nadir paketi. Evet. Modric. Yani oynadığı şeyin karşılığı mı? Bence değil ama yine de güzel idare eder. Satılabilir. Llorente ile. Diğer paketten de çıkıyor. Evet. Arnold. Yani çok da iyi sayılmaz ama yine de idare eder. Evet, videomuz bu kadardı. İzleyip abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.